Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Adopt Me'de size nasıl böyle neon pet yapılır, ev nasıl satılır veya satılığa koyulur, işte nasıl kolaydan pet kazanılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta nasıl evimizi düzenleriz bunu göstereceğim sizlere. Mesela arkadaşlar buradan eşyaları ayarlayabiliyorsunuz. İşte standart mobilyalarda mobilyalar vardır vesaire. İşte bunları böyle hareket ettirebilirsiniz. Böyle büyütebilirsiniz. Böyle rengini değiştirebilirsiniz. Başka böyle yükseltebilirsiniz. Vesaire. Evet. Şimdi nasıl eşyaları açıp kapatırız bunu göstereceğim. Veya bakın. Mesela ben E'ye bastım kapattım değil mi? Bunu nasıl oturturuz? Kendimiz oturmak istiyorsak birinci seçeneğe, hayvanınızı oturtmak istiyorsanız ikinci seçeneğe basmanız lazım. Evet. Başka bir şey yok. Nasıl hayvanımızı uyuturuz? Bunu göstereyim bir de. Nasıl hayvanımızı besleriz vesaire. Arkadaşlar bu arada beslemek için illaki mama kabına ihtiyacınız yok. Buradan direkt bunları da verebilirsiniz. Mesela. Şu an hayvan aç değil ama ben vereyim. Mesela buradan duş yaptırabilirsiniz. Duşun mesela tamam. Bunu duş olarak düşünün. Şu sıfır işareti yüz olana kadar hayvanınızı orada tutacaksınız. İşte sonra hayvanınız nasıl uyutmak istiyorsanız. Şimdi alıyoruz, tamam mı? Şimdi uyutma yerine götüreceğim. Benim arabalarım bunlar. Ya bug'a girdik. Dur. Şuraya ışınlanayım ben. Heh. Mesela buradan da hayvanınıza eşyalar alabiliyorsunuz. Mama falan. Bakın şimdi. Susamış ya mesela. İlla ki mama kabına da ihtiyacımız yok. Mama kabında da böyle tam besleyebiliriz ama bunu böyle içeceklerle de besleyebiliriz. Mesela bana şöyle bir yorum gelmişti. Petimizi nasıl neon veya mega yapıyoruz? Bunu gerçekten yani Adopt Me'de çok soruyor bazı kişiler. Ya ben de YouTube izliyordum mesela eskiden. Şu an biraz azalttım videolar için. Bu arada arkadaşlar geçen videoda söyledim mi bilmiyorum. Yani işte nasıl desem size. Ben şu yüzden video atamadım. Arkadaşlar bayağı düğüne gittik bir üç gün falan. üç gün, hatta birisi kınaydı. Diğeri düğündü. Dün de dinleneyim dedim. Neyse başlıyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi. Benim bunu yapabilmem için mesela ben buradan sallıyorum.
Bakın bunu benim koymam gerekiyor. Ama benim bunu, ben bunu direkt koyamam. Neden? Bakın şimdi neon pet yapmayı gösteriyorum. Bakın burada yaşının newborn olmaması gerekiyor. Yaşının full grown olması lazım. Yani burada yaş gözükmeyecek. Yaş gözükmeyecek full grown sonra. Yaş evreleri şunlardır. Newborn, junior, preteen, teen, post-teen. Sonra da işte dediğim şey. Yani dört tane bundan işte full grown hayvanı koyarız. Neon yaparız. Ve neonları da bakın şu an benim full, tamam mı? İşte bunu alırım ben. Giderim. Bundan, neondan, böyle neonun da yaşı gözükmeyecek. Öyle yapmamız gerekiyor. Kaç mı eklenmiş buna ne? Neyse işte sonra buradan işte full grown neonlardan koyacağım buralara ve megapet oluşacak. Evet. Arkadaşlar şimdi işte başka bir şey göstereceğim. Burada ben seni oradan alayım canım. Şimdi birisi gelir seni tamamlar oraya. Hiç gerek yok. Arkadaşlar bu arada da sen bunu nereden buldun diye yorumlar yapmışsınız. Ben bunu kendim yapmıştım. Oradan buldum. Şimdi sizlere nasıl hayvanımız uyutulur bunu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben hayvanımı kalk. Hayvanımı uyutmak için buraya yapıyorum, tamam mı? Evinizde de hayvanınıza şey olabilir. Yani işte arkadaşlar İlla ki böyle evinizde de böyle hayvanınıza bir şeyler yapabilirsiniz, verebilirsiniz. Aa bakın çok güzel bir örnek. Böyle evinizde mama kapları varsa buraya eat yapabilirsiniz. Hayvanınız gördüğünüz gibi yemek yemeye başlayacak. Şimdi bana soruyorsunuz benim hayvanımın işte hareketler yapamıyor, bilmiyor, soru işareti var. Ne yapacağız? Bakın hemen göstereyim size. Şimdi evet bu adama tıklıyoruz. Tamam, track dedik. Şimdi bu hayvan burada öğrenecek. Burada bundan sonra videoyu kapatıyorum. Şimdi zıplayabilir misin dedi. Bu da yapamadı. Bilmiyor çünkü. U ah falan diyor. Bu arada tek oturmayı öğretmiyor arkadaşlar. Bir sürü şey öğretiyor. Sırasıyla hayvanınız Böyle büyüdükçe yine traklarda seviye atlıyor. Hareketlerde yani daha büyük hareketler yapabiliyor. Bak uyuma. Uyuma, beni de çıldırtma bak. Neyse arkadaşlar, bunun yapacağı yok. Ben en iyisi videoyu bir kapatayım. Arkadaşlar görüşmek üzere.